Leyla'nın Lezzet Durağı kanalımdan herkese sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çikolatalı pasta sevenler için şahane bir pasta tarifim var. Dilerseniz malzemeleri birlikte hazırlayalım ve birlikte yapalım. Ben sizler için tarifi buraya bırakıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Öncelikle pastamızın hamurunu yapacağız. Kek hamurunu. Bunun için çırpma kabına 3 adet yumurta, üzerine 1 su bardağı şekerini bırakıp şöyle köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. İstediğimiz kıvama geldikten sonra üzerine 1 çay bardağı sütünü, çeyrek çay bardağı sıvı yağını ilave edip birkaç tur daha çevirdikten sonra 200 milimlik bardak ölçüsüyle 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve vanilyayı da ilave ettikten sonra 1-2 tur daha karıştırdıktan sonra kek hamurumuz hazır. Yağladığımız borcam tepsiye kek hamurumuzu dökelim. 80 derece alt üst ayar fırına pişirelim. Bu arada kekimizin üzerine dökeceğimiz muhallebiyi hazırlayalım. Tencereye 5 su bardağı sütümüzü alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı ununu ve 1 su bardağı da şekerini ilave edip karıştıra karıştıra kıvam alıncaya kadar muhallebimizi pişirelim. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Beni nereden izliyorsunuz? Bu benim için çok önemli. Sesim nerelere kadar gidiyor? Bunu aşağıya yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Beğendiğiniz tarifleri arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Muhallebiyi yapmaya devam edelim. Muhallebimiz şöyle kıvam aldığında, göz göz olmaya başladığında 1 yemek kaşığı tereyağını ilave edelim ve bir pakette vanilyayı katıp 1-2 tur daha tereyağı üzerinde eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra muhallebimizi ocağın üzerinden aldıralım. Hamurumuz, kekimiz fırından çıkmaya hazır hale geldi. Süre sonunda kekimizi çıkartıyoruz ve soğuması için bekliyoruz. Kekimiz iyicene soğuduktan sonra ılıyan muhallebimizi de kekimizin üzerine dökelim. Şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde düzeltelim. Buzdolabına bırakıp 2 saat dinlendirelim. Süre sonunda çıkartalım. Üzerine çikolatalı sosunu hazırlayalım. Çikolata sosu hazır paketlerden yapıyoruz. Üzerinde tarifi yazıyor zaten arkadaşlar. 2 su bardağı sütün içerisine bir paket çikolata tozunu dökelim. Şöyle karıştırarak pişirelim. İstediğimiz çikolata kıvamı aldığında çikolatayı ocağın üzerinden alalım. Buzdolabından çıkarttığımız pastamızın üzerine her yerine gelecek şekilde çikolatamızı döküp her yerine sürelim.
Şahane çikolata şelalesi pastası şu anda bile sunuma hazır hale geldi. Ama tabii ki bunu buzdolabında 2 saat dinlendirelim. Ardından çıkartıp dilimlere ayıralım. Üzerini isteğinize göre süsleyelim. Dilerseniz fıstık, hindistan cevizi, damla çikolataları ile süsledikten sonra yapabilirsiniz.
Pastamız hazır. Çikolatayı sevenler için çok şahane bir pasta. Mutlaka deneyin derim. Ve denedikten sonra da bana fikirlerinizi, yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.